Sosyal medya artık hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Otobüste, evde, işte, okulda, yolda, hatta hatta tuvalette bile vazgeçilmezimiz oldu. Sosyal medya her geçen gün daha da büyüyor. Ve bunu büyük bir fırsat olarak gören şirketler de sosyal medyada daha aktif bir süreç yönetiyor. Daha çok kişiye ulaşmak ve markalarını güçlendirmek için içerikler üretip paylaşıyorlar. Bu noktada çalışanlarından da gizli bir destek bekliyorlar. Paylaşımları beğenmenizi, hatta repost yapmanızı istiyorlar. Peki biz bu istek karşısında ne düşünüyoruz veya ben dair ne söylüyoruz? Diyoruz ki burası benim özel alanım. Ben şirketimi burada paylaşmak istemiyorum. Ben firmamla ilgili bir paylaşımı beğenmek zorunda değilim ki. Ya da özel hayatımız kalmadı. Oraya girmesinler bari ve benzeri böyle cümleler kullanıyorsunuz, kullanıyoruz. Evet, haklısınız. Ama unutmamamız gereken konu şu: aidiyet duygusu sadece mesai saatlerinde yaşanmıyor. Aidiyet şirketlerin her fırsatta gönül bağınızı gösterebilmektir aslında. Bazen firmanızın bir paylaşımını desteklemek veya beğenmek kadar basit bir şey olabilir. Çünkü şirketinizin gönderisini beğendiğinizde o içerik keşfete düşme ihtimali daha da yükseliyor. Hele hele repost yaptığınızda kendi ana sayfanızda takipçiniz de göreceği için daha çok kişiye ulaşılır oluyor. Yani tek bir hareketiniz markanızın daha da fazla insana ulaşmasını sağlıyor. Bir müşteri kazanmak küçük bir detay gibi gözükebilir. Ama tıpkı kum taneleri gibi baktığınızda ufak ama birleştiğinde büyük bir tepe oluşturabilir. Yani büyük bir etki yaratır. Şirketinizin sosyal medya paylaşımına destek vermek özel hayatınıza müdahale değildir. İşinize aslında sahip çıkmaktır. Unutmayın, aidiyet duygusu ya vardır ya da yoktur. Bunu ufak bir hareketle gösterme imkanı ise çoktur.